Annem ve Ben kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis, ağıza dağılan kıyır kıyır bir dereotlu poğaça yaptım. Bu nefis poğaçanın yapması oldukça kolay. Arkadaşlar, tam ölçülü malzeme listesini açıklama bölümüne yazacağım. Malzeme listemizi hazırlayıp işe başlayalım. Önce genişçe bir kabın içine yağı katıyoruz. Hemen ardından yoğurdu ilave ediyoruz. iki yumurtanın bir tane sarısını ayırıp diğerini içine katıyoruz. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığındaki tereyağını da ilave ediyoruz. Bütün malzemeler birleşinceye kadar elimizle karıştırıyoruz. Arkadaşlar, bu poğaça mayasız bir tarif olduğu için hemen çayın yanına çabucak yapılabilecek bir tarif. Sıvı malzeme iyice karıştı emin olduktan sonra unu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Unu karıştırmadan kabartma tozunu ve tuzu da ilave ediyoruz. Ben bu poğaçayı yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Hem yağlı bir hamur olduğu için yapması ve çalışması oldukça kolay. Unu ve kabartma tozunu kattıktan sonra güzelce yoğurmaya başlıyorum. Ben daha önceki tariflerimde de söylediğim gibi unu her zaman kontrollü bir şekilde katıyorum arkadaşlar. Bu poğaça özellikle e, kahvaltı yapmayan çocuklar için çok güzel bir öğün olur arkadaşlar. Bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Kalan son unu da ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. Güzelce yoğurduğumuz hamurumuzun içine ince kıyılmış dereotunu ilave ediyoruz. Ve dereotunun her yere eşit şekilde dağılması için güzelce yoğurmaya devam ediyoruz. Güzelce yoğurduğumuz hamurun kenarlarını toparlayarak yoğurma işlemini bitiriyoruz.
İyice yoğurduğumuz hamurumuzu bir kapak kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Benim vaktim vardı. Ben yirmi dakika kadar falan dinlendirdim arkadaşlar. Dinlenen hamurumuzdan küçük mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak beze yapıyoruz. Ben iç harç olarak beyaz peynir kullandım. Siz isterseniz patates, zeytin ya da ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Elimle e, yuvarlak bezelerden bastırarak açıyorum ve içine peynir harcı koyup kapatıyorum. Hamur o kadar güzel olmuş ki çok güzel açılıyor. Hem yapması da çok zevkli. Çocuklarınız yoğurt, peynir, yumurta yemiyorsa böyle tarifler yaparak bu besinlerden faydalanmasını sağlayabilirsiniz. İtiraf edeyim, ben çocukken hiç dereotu yemezdim. Ama şimdi herhalde her şeyi dereotu katabilirim. Tepsim dolana kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Tepsiye yerleştirirken hamurlarımı aralarda boşluk bırakmaya özen gösteriyorum. Birbirine yapışmaması adına. Önceden ayırdığımız yumurta sarısını poğaçalarımız üzerine sürüyoruz. Yumurta sarısının her tarafına gelmesine özen gösteriyorum arkadaşlar. Siz de sevdikleriniz için bir pazar kahvaltısı için bu poğaçayı yapmaya ne dersiniz? Böyle küçük sürprizler sevgimizi artırır. Yumurta sarılarının üzerine çörek otu döküyorum. Gerçekten bu tarife çörek otu çok yakışıyor arkadaşlar. Birinci tepsimiz bitti. Fırına girmeye hazır. Birinci tepsi pişerken ben ikinci tepsiyi de hazırladım. Şimdi yumurta sarısını sürüyorum.
Yumurta sarılarının sürme işlemi bitti. Ben bu tepsiye de susam dökmeyi tercih ettim. Değişiklik olsun diye. Poğaçalarımız pişmeye başladı. Ve poğaçalarımız fırından çıktı. Gerçekten çok güzel oldu. Mutfakta da harika bir koku var şu anda. Sevdiklerinizle paylaşacağınız güzel günleriniz olsun. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Annem ve ben.